Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vestel klimada sıcak ayarı kaç olmalı sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Vestel klimada sıcaklık seçmek için öncelikle insan vücudunun ortalama vücut sıcaklığının 37 derece olduğunu bilmek gerekiyor. Buna göre klimaların 20 ila 26 derece arasındaki sıcaklıkta çalıştırılması yeterlidir. Yani sıcak ayarı tabii ki bulunduğunuz bölgeye, evinizin konumuna göre, işte odanızın sıcaklığını ne kadar belirlemek istediğinize göre değişmekle birlikte ortalama olarak 20 ile 26 derece arasında bir sıcaklıkta ayarlamanız sizlerin ideal sıcaklık değerine ulaşmanızı sağlayacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.